Bu cigaraya acımam. Sana değil cigaraya acımam. Sokarım götüne. Önüne bak, kaldırma kafayı.
Yapsam battle'da toz duman, Syko punch at uğrasın bozguna. Geliri yokki dumanın bak kafamda agacım, rhyme'lar sırayla soyguna. Punch'ı devir sonra deki hoppa, elalem kalmasınki moruk hasta. Bizde pasta bölünse de farketmez, bir ekmeğe kalma muhtaç. Battle'ında karambol yedin, seni ebeleyen her zaman bendim moruk. Mikrofon başında Syko var, hey eliniz ayağınıza dolansın moruk. Kulvar tek pist Bildar en önde, çekilde ben sana çakmayayım moruk. Biz bu savaşta rütbeli gangster, kes punch'ım yamultur moruk. 5 liralık kulaklık, o kulaklıkta çalan Bildar feat Syko. Bu parçada kafa toz duman, hepiniz olduk bak karambol. Bir zencin içine girdik, şimdi oluşturduk hip hop. Bürünüp MC olan ipneler şimdi debelenme lan ghetto. Pezevenkler defolun, burası Bosporus hip hop'ta başkent. Egolu ipneler yetişir, sahipsiz kalacak zamanla ülkem. Arabesk diye bağıran yavşaklarım var, o beyinde defo. Şimdi tak kulaklığımda Bildar ve diğer tarafta Syko.
Eyo, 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 eyo. Ne yapıyorsun kanka? Bu da son cigara. Ha? Ha? Ha?
Şimdi karşında Çin settinden sağlam iki deli. Emin ol ki mezara girmeden sızlatırız kemikleri. Bildikleri bir bok yok, anca lafta kaşarlık. Şunu bilin ki hip hop'ı yaşatan MC değil sokaktır. İki parça kaydet sonra zannedersin kendini kral. Çiğnenmek içinse kural 10 kuruşa onu da alırım mal. Biz istemiyorsak hiçbir devirde yaşayamazsın. Götün kalksa uçak gibi ben de rötar yaptırırım. Adam değil seni sattım, adım pezevenge çıktı. Ben olmasam mic'ı yarrak sanıp eline alacaktın. Gardını al artık velet, bu yolda ikiye ayrıldık. İyi olan kazandı, dostunu düşmanca bıraktın. Karanlıktır sokaklarım ve bizde bolca tehlike. Düşme bence semtime, olur sana cehennem. Biz durmadan ilerleriz, sen de bebek gibi pinekle. Haydi gelin bekliyoruz, ellerimiz tetikte.